Yakalarım evet yakalarım Daha 10 10 demeyeyim ya. 2 dakika önce anne depoyu doldurduk. İstasyona yanaşmış. Tabii biz görüntüyü bozduk. Onlar da hemen depoya yanaşmışlar, pompaya yanaşmışlar. Ya arkadaş kusura bakmayın ya. Kusura bakmayın ya. Kusura bakmayın ya. Gelin ya, gelin ya, gelin. Ya. Gelin ya arkadaş olalım. Gelin ya, gelin ya. Gelin, ya. gelin ben sizi severim ya. Siz de beni sevin ya. Ama öyle sağa sola çıkıp kaka yapmış demeyin. Oğlum bir şey siz buraları? Baba baba, bu. Ana ana ana. Gel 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 gel. Kaşınma kaşınma kaşınma. Tamam senin de ilacın bende. Gel sen de kokum al. Kokum al sonra bana mesafeli oluyorsunuz. Bir tanesi bak o baba baba ba. o da pompada. Şşt kaçak Arkadaşım kaçak baba baba. Baba baba baba. <laughs> ya sizi. Arkadaş. Hadi git pompaya. Sen ne yapıyorsun? Sen niye çıkmıyorsun? Senin gücün mü yok? He? Senin gücün mü yok? Senin bunlardan ne eksiğin var ya? Hı? Senin ne eksiğin var ya? Harekete geç hacı ya. Gel. Dur bakayım şöyle bir çekelim bakalım. Çekip hoppa. Korkma korkma korkma. Korkma korkma. Benden korkmazsın sen. Gel bakayım dur bakayım. Tamam özür dilerim özür dilerim özür dilerim. Hoppa. Tamam gel. Hoppa tamam. Tamam sen de çık. Sen de harekete geç ya. Doğaya karış. şit gel buraya gel gitme gitme. Tamam gitme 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 gitme. Gel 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 gel. gel. Dedim ya oğlum bunlar en güzel zamanınız lan. Ayrıca bir arada vakit geçirin lan. Yarın bir gün bak bak. Şşt nereye gidiyorsun? Bak ergen ergen tamam. Sen zaten gideceğin yer kendi yuvan olur gene ya. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. <laughs> o kadar stresin üzerine güzel gittiniz. Ha bir daha bebelerin oraya gideceğim. Neyse dur diyeyim. Belki onu da kayda alırım. Birleştire birleştire bir şeyler yapabiliriz belki. Youtube Serhat Yiğit. Gel buraya gel gel gel. Depo daha boşalmadı. Boşaldığı hemen depoyu doldururuz biz gel. Gel gel gel. Fullleyelim al da. gel. Lan iki dakika müsaade edin ya. İki dakika müsaade edin. Kadın bir depoyu fullleysin. Ondan sonra gene gelsin ya. Bak orada yiyecek lokmaları var ya. Allah Allah. Arkadaş bu yiyecek sindirecek ise bir şeyler getirsin ya. Baba baba. Ne yapıyorsun sen? Polis Yo, Çok tatlısın. Maşallah. Maşallah. İşin gücü ne olacak bunları seyredecek. Şuna bak. Dünya bir yanı çiziyor. Neyse YouTube Serhat Yiğit. Mezarlık Devresi. Abone olmayı unutmayın. Bu ne bak? Sen orada ne işin var? Ana bir tane de orada var. Buyur. Canlı canlı. Buyur buyur. Buyur. Ah. Korkma. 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 Seni de görüyorum. Oh, tamam, tamam, tamam. Sakin, tamam. Seni de yerim, seni de beslerim. Sen merak etme. Buyur. Tamam, halledeceğim, halledeceğim. Tamam hadi, yaklaşma. Yaklaşma, yaklaşma. Canlı canlı gözlerim arkadaşlar. Bir anne neler yapabilir? Allah takımını dövüşsün sen. Tamam, dur, dur. dur. Hazır buradaki. Haydaştıracağız, hacı. Kanca beraber, kanca beraber. Tamam. Yar yar. Onun da bebeleri var. Kuşlara bak. Tamam anne. Tamam. Tamam. Dur. Tamam hadi. Tamam. Dur, dur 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 Kız kardeşim mi olsun diyorsun? kız kardeşim olsun. Al anne. Al. Oo çok taze. Tamam. Korkma anne. Al anne. Bunlar hepsi. Korkma ben. Benden zarar gelmesin. Seni de ezip ne etmiyor. Bir nefes al. Ah. Saldırırsa da hep beraber saldırır. Ya, Yah. arkadaş ona göre bir hayat veriliyorsun sen. Dur. Kurgu yok, montaj yok. Ne bileyim senaryo yok. Her şeyi bilebil. Bu işte. Tamam, sen de hareketten. Sen de hareketten. Alıştım artık ya. Yani. Bu da çok iyi. Bu da çok iyi. Bu da çok iyi. Tamamın, tamamın, tamamın. Ah, ah, ah. Sen de bana fırlayacaksın ki. Oh. Yo, yine. İnşallah, inşallah. Hadi bak, hadi bak. Hadi bak, hadi bak. Yine geleceğiz, hadi bak. Tamam, tamam, tamam. Yut, mezarlık devresi. Rahat git, abone olun. Diğer develere de gidip bir daha aşağıdan o toz fikirleri bırakıp bitireceğiz.